yedi Eylül tarihli resmi gazetede yayınlanan iki bin yirmi altı iki bin yirmi sekiz yıllarını kapsayan orta vadeli programda maalesef tarım yok. Tarıma yönelik bazı hedeflerin konulduğu, örneğin e, üretim maliyetleri nedeniyle çiftçilerin neden üretimden çekildiği, zirai don, kuraklık etkisiyle e, daha da e, üretim azalmasının yaşandığı bir ortamda üç yıllık e, programda maalesef tarımsal destekler geçen yılında gerisinde kaldı. Kuraklığın yaşandığı bir ortamda sulama yatırımlarını geliştireceğiz denilen bir ortamda e, kamunun sulama yatırımlarına ayırdığı bütçe maalesef yüzde doksan bir azaltıldı. G A P'ın Konya Ovası projesinin e, açık sulama sistemlerinin kapalı sulama sistemine dönüştürülmesinde kamu yatırımları artırılması gerekirken maalesef sulama yatırımlarında da yeni finansman modelleri gündeme getiriliyor. Yani yap işlet devret, kamu ortak işbirliği gibi projeler eğer gelirse sulama yatırımlarında da artıracağız denilmesine rağmen kısıtlanan bütçeyle bu gündeme gelmeyecek. Üretici kar ettiği zaman alanını ekiyor. üç buçuk milyon hektar zaten tarımda kullanılmıyor. E, onların yeniden tarıma kazandırılması için e, desteklerin artırılması, zamanında ödenmesi, alım fiyatlarının maliyet üstü çiftçi karı ile açıklanması, çiftçinin üretmek için zorunlu olduğu ve bankalara olan borcunun bir trilyonu aştığı bir ortamda e, kredi faiz ortamlarının iyileştirilmesi gibi somut önlemler e, beklerken e, orta vadeli programda üst üste iki yıl işlemeyen tarım arazilerine yönelik e, bir umut, hedef gündeme getiriliyor. bir Eylül'de e, başladığı söylenen ama ne kadar, hangi ilimizde ne kadar işlemeyen tarım arazisi var, bunları kim kiralıyor gibi e, somut bilgilerin şeffaf olarak paylaşılmadığı bir ortamda biz oda olarak bunu yargıya taşımıştık ve Danıştay e, mülkiyet hakkı dahil e, Anayasa Mahkemesi'ne konuyu taşıyarak bu yönetmeliğin iptali konusunu e, yargı gündemine taşıdı. Bahçelerde, tarlalarda üretim sorunları yaşarken eğer biz kendimize hedef olarak topraksız tarımı ve dikey tarımı gündeme getiriyorsak ki bu programın içinde var. Topraksız tarım önemlidir, dikey tarım önemlidir ama bunlar ülkemizdeki gıda arz açığını, çiftçilerin alandan çekilmesi sorununu gidermeye yetmeyecek konular. Tarım sayımını hep söylemiştik. iki bin yirmi beşte bit-, başlandı, iki bin yirmi altıda bitirileceği söyleniyor. O konuda da e, uzaktan modellemeler ya da e, bilgi teknolojileri, yapay zeka değil, doğrudan alandan doğru verilerin e, gündeme gelmesi halinde tarımsal envanterimizi planlayabiliriz. Yine mera alanlarının korunması, mera, yayla, kışlık alanlarının artırılacağı söyleniyor. E, Tarım Orman Şurası'nda da bu söylenmişti. Ama ne yaman çelişkidir ki e, mecliste kabul edilen, şu anda Anayasa Mahkemesi'ne götürülmesi gündemde olan e, torba yasada e, meralarımız yenilenebilir enerji kaynaklarına koşulsuz açılıyor. Yani mera alanları azaltılıyor. E, zeytinlik alanlar e, maden şirketlerine açılıyor ve bu konuda e, anayasal ve yasal görevlerini yapmayan Tarım ve Orman Bakanlığı'nın e, ve bu O V P'de mera alanlarının korunarak artırılacağı hedefini biz gerçekçi görmüyoruz. Somut rakamlarla bakacak olursak, e, Tarım Kanunu'nun yirmi birinci maddesi ülkemizde gayri safi milli hasılanın yüzde birinin, en az yüzde birinin tarımsal destek olarak çiftçiye verilmesi gerektiğini söylüyor. iki bin yirmi beş yılında açıklanan destek bütçesi yüz otuz beş milyar T L idi. Oysa olması gereken altı yüz on beş milyar T L. Şimdi üç yıllık planla tarım bütçesine, tarım bütçesi içinde destek bütçesine baktığımızda e, geçen yıl açıklanan e, orta vadeli programda iki bin yirmi altı yılında tarıma yüz seksen üç milyar ayrılacağı, iki bin yirmi yedide iki yüz milyar ayrılacağı söylenmişti. Kuraklığı yaşadık, zirai donu yaşadık, gıda enflasyonunda maalesef dünya birincisiyiz. E, tarımsal girdi fiyat endeksi şu aşamada yüzde otuz dörtlerde. E, bir yıl sonra E, destek bütçesinde tüm kalemlerde on milyarlık bir azaltma yoluna gidildi. Azaltma yoluna gidilmesi yüzde yirmi dört enflasyon hedefi, yüzde yirmi dörtlük bir tarımsal destek bütçesindeki artış ülke gerçeklerine uygun değil. Ve yine Tarım Bakanlığı'nın bütçesi yüzde iki nokta iki iki bin yirmi altıda, iki bin yirmi yedide yüzde bir nokta sekiz düşürülüyor. Tarımsal destek bütçesi ise artırılması gerekirken, e, tarımda, gıdada çok ciddi sorunlar yaşarken iki bin yirmi altıda beş nokta altı, iki bin yirmi yedide dört nokta sekiz düşürülüyor. Bu kabul edilemez. Tarımdan tasarruf edilemez. Tarım Bakanlığı bütçesinin enflasyonu düşürme, kemer sıkma politikalarında düşürülmesi değil, aksine artırılması gerekir. E, büyüyen bütçede tarıma ayrılan payın düşürülmesi, desteklerin düşürülmesi, geç ödeme yanlışına devam edilmesi, ekonomik olarak e, tarıma yönelik hiçbir e, beklenti içermeyen bu orta vadeli programda, ki bu aynı zamanda da önümüzdeki aylarda meclise gelecek iki bin yirmi altı bütçesinin de esasını oluşturuyor. iki bin yirmi beşte yüz otuz beş milyarın iki bin yirmi altıda yüz yetmiş dört milyara çıkarılması bizler için hiçbir anlam ifade etmiyor. Ek bütçeyle meclis görüşmelerinde Tarım Bakanlığı'nın toplam bütçesi ve destekleme bütçesinin artırılması gerekir. Belki de en önemlisi kanunlar herkesi bağlar. Tarım Kanunu yirmi birinci maddesi gereği gayri safi milli hasılalar ortaya konulduysa iki bin yirmi altıda yüz yetmiş dört değil yedi yüz yetmiş üç milyar T L ödenmeli. iki bin yirmi yedide yüz doksan üç milyar değil sekiz yüz doksan dört milyar ödenmeli. iki bin yirmi sekizde iki yüz sekiz milyar değil bir trilyonun üstünde bir ödeme yapılmalı. Bir önceki orta vadeli plandaki hedeflerin bir sonraki orta vadeli planda üç yıllık dönemde iki bin yirmi altı için bile tutmadığı, tarımın önemsenmediği bir ortamda e, girdi maliyetleri ortadayken, e, mazot, gübre, tohum, ilaç, yemde K D V indirimleri, Ö T V indirimleri yapılmıyorken, yatlarda sıfır olan mazot Ö T V'sinin ilk defa yüzde sekize çıkarıldığı bir ortamda bari çiftçinin zorunlu olarak traktöründe, biçer döverinde kullandığı Ö T V'nin en azından yüzde sekize indirilmesini de e, beklemek hakkımız.
Destek bütçesinin yeterli olmadığı azaltıldı. Sulamaya ayrılan kaynakların yüzde doksan bir azaltıldı. Bir ortamda sulama yatırımlarını artıracağız. Çiftçileri destekleyeceğiz. Tarsim sigorta kapsamını genişleteceğiz gibi biz vaatleri değil, artık somut, e, bütçe ayağı olan, kamu yönetiminde karşılığı olan ve çiftçiye ulaşan bir tarım modeli istiyoruz ki alım fiyatları hep tarlada baskılandı, kamu kurumları dahil. E, alım fiyatlarının yine enflasyonun düşmesinde rolüne değiniliyor. Yani üretici yine ürettiği ürünü maliyet üstüne çiftçi karı koyarak satamayacak. Ve mucizevi çözüm olarak da e, sözleşmeli üreticilik yaygınlaştırılacak deniliyor. E, bakanlığın bu konuda çıkardığı yönetmelik var, tip sözleşmeler var. Ama tüccar ya da sanayici bu sözleşmelere uymadığı zaman kaybeden çiftçi oluyor, üretici oluyor. E, bazen bunu Tarım Bakanı da gündeme getiriyor. Sözleşmeli üreticilik yaygınlaştırılacaksa üretenin de sanayi ve ihracatçı tarafının da haklarını koruması gerekir. Üreticinin hakkını korumayan sözleşmeli üreticilik e, üreticiyi alandan çeker, kendi tarlasında işçi konumuna düşürür ki bu da tarımda sürdürülebilir üretim açısından e, çok bir anlam ifade etmiyor. E, uzun yıllardır eksik destek, e, geç ödenen destekle ayakta duramayan, üretmek için banka kredisi, tarım kredi kooperatiflerinden kredi kullanmak zorunda olan çiftçinin eğer borcu bir trilyonun üstüne çıkmışsa bankalara, özel sektör tarım krediyle bir nokta üç trilyona ve icradaki, takipteki kredi de iki milyarlardan yedi milyara çıkmışsa, yani çiftçi üretemeyip üretim araçlarına el konuluyorsa ve kuraklık yaşadıysak ve don zararları henüz ödenmemişse ve şap nedeniyle seksen bir ilde hayvan pazarlarının kapatılıp e, üreticilere ne kadar hayvanının öldüğü, zararının belirlenemediği ve buna yönelik bir ödeme planının da açıklanmadığı bir ortamda bir de üstüne üstlük e, desteklerdeki artışın çok yetersiz olduğu, yine geç ödeneceği bir ortamda üzgünüz, üreticiler alandan çekilmeye devam edecek. Ve bu konuda da gıda enflasyonunun nedeni kuraklık, e, zirai don değildir, uygulanan yanlış ekonomi politikalarıdır. Bu orta vadeli program buna dayalı olarak çıkacak iki bin yirmi altı bütçesinde tarım unutulmuştur. Çiftçinin alandan çekilmesi de tüketici olarak bizim ucuz, sağlıklı, yeterli gıdaya ulaşmamızı engelleyecektir.
İthalat yapmayacağız denilmesine rağmen eğer üretim yoksa da biz buğday, arpa dahil, e, pamukta üretimimiz düştü, ayçiçeği dahil, e, ithalat et dahil, ithalat bağımlılığına devam etmek zorunda kalacağız ki ithalat bağımlılığının çözüm olmadığını da yıllar bize göstermiş olsa gerekir.